So, liebe Freunde. Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir yağmurlu gün. Bugün 4 Mayıs. Görüyorsunuz.
By the way, kleine Anekdote. Auf Koh Hahn haben wir früher auch mal Schokomilch. Das heißt, wenn wir nach Koh Phangan fahren, irgendwann dann mal, dann trinken wir Mehl Schokomilch. So, die heißt, glaube ich, ich weiß nicht genau, wie die heißt.
Şu an trenin içinde hızlı gittiğim için böyle çekiyorum. Anlıyorsunuz. Geçen sefer gibi yine. Ama bu sefer yine geçen sefer gibi beyaz buğuluk olmayacak.
S-Bahnhof Landsberger Allee.
Evet.
Nee, irgendwie nicht. Also ich würde mir auch denken, dass
Evet, görüyorsunuz dışarıyı.
Oderbruchstraße.
Nee, ganz klar, das ich denke, wenn er Herz. Bist du noch was? Was bringt einem das Geld?
Arkadaşlar, ekranın böyle ıslak olması, trenin içindeyim, o yüzden fazla sesli konuşamıyorum. Şu an ineceğim zaten.
Mann. Och nö. Das war jetzt das Mal, um das auszusprechen, was ich bitte
Ja.
Ist nicht wahr. Mann, ich hoffe, jetzt auch noch.
Gönn's dir richtig. So von daneben. Der Abstand ist genauso groß wie beim letzten Mal bei uns. Aber das ist ja auch gleich. Doch, aber. Oh, ich muss.
Evet arkadaşlar, şu an indim. Dışarıdayım. Şöyle ortamı göstereyim size. Yani yine geçen sefer gibi yakalanmamak için biraz hızlı koşacağım. Ekran yine sallanabilir. Bir de o ekran ıslak olursa trenin içindeydim. Yani kapılar öyle ıslandı. Bugün alışveriş falan da yaptım. Türk marketine gittim. Oran dedim içini çekeyim. İzin vermediler. Ama bu şekilde çekeceğim bir yerleri yine. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bir şey de rica edeceğim. Like'lar, beğeniler çok az. Mesela 200 kere, 120 kere izlene oluyor. Zaten benim şu an 125 falan abonem var. Çok süper yani. Ama bu beğeniler çok az geliyor. Rica edeceğim. O beğeniyi de bu beğeniyi de atarsak süper olur. Hepinizden, atandan da atmayandan da Allah razı olsun. Burası yine bir pasaj. Bakın ölü. Kimse yok. Ölü. Evet, şu an hızlı gitmem lazım. Şu an yağmur yağıyor. Şöyle göstereyim size. Ekranıma da düşüyor. Bugün dedim ne çekerim ne çekerim. Bütün gayem sizler için şöyle bir çekeyim dedim. Arkadaşlar burayı böyle dik gittiniz mi Marzahn diyorlar. O Marzahn da böyle yabancıların fazla olmadığı yer. Şöyle.
Evet arkadaşlar, videom 6 dakika oldu. Fazla böyle uzatmadan dedim yine geçeyim. Arabalar var. Evet, benim tren geçiyor işe gittiğim. Yani hayat böyle arkadaşlar. Ben şu an bütün çekimlerimi cep telefonuyla yaptığım için elimden gelen şu an için bu kadar. İnşallah güzel olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, özellikle like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.